Genelde böyle bir akrabaların ya da işte tanıdıkların yanına girdiğimiz zaman yaşlı amcalar, teyzeler, kızım bak bakalım şu dişlerime bir şey var mı diyor. Dezavantaj olarak sadece okulumuzun konumunu söyleyebilirim. Çünkü Başıbüyük'teyiz. Yani Allah'ın dağı diyebilirim. Hiçbir yere kolay bir şekilde gidemiyoruz. El becerisi olan kişi bir haftada öğrenirken siz belki beş ayda öğreniyorsunuz. Ve bu süreç gerçekten hayal kırıklıklarıyla dolu bir süreç oluyor. Üniversitemizin avantajları çok fazla aslında. Çok fazla hasta görebiliyoruz. Bir sürü yerden hastayı bize gönderiyorlar. Çünkü çok uzman bir kadro var. Öğretmenlerimiz çok iyi.
Merhaba.
Merhabalar.
Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Hatice. Marmara Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim.
Peki bu bölümü seçmeye nasıl karar verdin?
Aslında ben notlarım biraz iyi olduğu için lisedeyken tıp istiyordum. Çünkü genel olarak böyle bir yargı vardır. Hani notların iyiyse ya tıp olur okursun ya mühendislik. Tıpta karar kılmıştım ama sonrasında çok durağan geldi bana. Daha böyle hareketli olmalıydım, koşturmalıydım. Doğru bölümü seçmişim gerçekten. O yüzden diş hekimliğini tercih ettim. Bu kadar.
Peki neden bu üniversiteyi seçtin?
Özel olarak bu üniversiteyi seçmemin bir nedeni yok aslında. Ben Hacettepe Üniversitesi'ni istiyordum. Ama evime yakın olduğu için ve puanım da burayı tuttu. Aslında Hacettepe'ye de yetiyordu puanım ama ailem hani bize yakın ol dedi. Ve diş hekimliğinde gerçekten nerede olduğunuzun çok önemi var. Yani yurtta mısınız, ailenin yanında mısınız? Ee, o yüzden ailemin yanında olmayı seçtim. O yüzden Marmara.
Peki sence hangi üniversitede diş hekimliği okuduğun fark eder mi?
Bence fark ediyor, evet. Yani yeni açılmış üniversiteler var. Elbette eğitiminin kalitesine ya da öğretmenlerine hiçbir şey demiyorum ama köklü üniversitelerden mezun olduğunuzda bence yine de bir önceliğiniz olduğunu düşünüyorum.
Peki senin üniversiten sana ne gibi avantajlar ve dezavantajlar sunuyor?
Üniversitemizin avantajları çok fazla aslında. Çok fazla hasta görebiliyoruz. Bir sürü yerden hastayı bize gönderiyorlar. Çünkü çok uzman bir kadro var. Öğretmenlerimiz çok iyi ve o yüzden daha fazla hasta görmemiz bizim yararımıza. İleride direkt mezun olduğumuz zaman, çalışmaya başladığımız zaman daha fazla klinik tecrübeyle işe başlıyoruz. Onun dışında derslerimiz İngilizce veriliyor. Eee, İngilizce olması başlarda çok zorlayıcı oluyor ama baktığınız zaman birçok makaleye erişimimiz var. Daha çok kaynağımız oluyor ve zaten terimler az çok hani İngilizce ve Latince çok benziyor aslında. Bir de bilirsiniz tıpta ve diş hekimliğinde ortak dersler var. Temel tıp bilimleri dersleri alıyoruz. Onlarda da Latince ve İngilizce çok benziyor. Bu yüzden İngilizce olmasının da bize çok avantajı var. Dezavantaj olarak sadece okulumuzun konumunu söyleyebilirim. Çünkü Başıbüyük'teyiz. Yani Allah'ın dağı diyebilirim. Ee, hiçbir yere kolay, yani kolay bir şekilde gidemiyoruz. Ya da bir kampüs ortamımız yok. Ee, tek dezavantajı bu sanırım.
Peki diş hekimliği eğitim programında ne gibi dersler var? Yani tıpta dersleriniz aynı mı?
Eee, tıpla ortak derslerimiz var. Evet, anatomi, biyofizik, biyokimya, histoloji, eee, fizyoloji vesaire. Onların haricinde bir de bizim pratik derslerimiz var. Pratik derslerimizin sayısı her yıl artıyor. İlk yıl sadece bir tane vardı mesela. İkinci sınıfta iki tane oluyor, üç tane oluyor. Eee, ilerleyen senelerde zaten artık kliniğe çıkıyoruz. Ama bu kliniğe çıkma olayı diğer okullardan biraz farklı. Diğer okullarda üçüncü sınıfta yani sadece haftada bir gün veya iki gün çıkıyorlar ve herhangi bir şekilde hastaya müdahale etmiyorlar. Sadece gözlem yapıyorlar. Ama Marmara Üniversitesi'nde üçüncü sınıftan itibaren hastalara kendiniz işlem yapmaya başlıyorsunuz. Ve artık dördüncü ve beşinci sınıfta daha büyük işler yapabiliyorsunuz.
Peki sence el becerisi önemli mi?
Aslında bu soru çok fazla geliyor. Çünkü, eee, sabundan bir şeyler yapıyoruz, işte mumdan bir şeyler yapıyoruz, alçıdan yapıyoruz vesaire. El becerisi evet önemli ama, eee, asıl insanları tedirgin eden şey şu: El becerim yok, bu bölümü yazmalı mıyım, ya yapamazsam? El beceriniz yoksa da yapabiliyorsunuz ama el becerisi olan kişi bir haftada öğrenirken siz belki beş ayda öğreniyorsunuz. Eee, ve bu süreç gerçekten hayal kırıklıklarıyla dolu bir süreç oluyor. Ama bir şekilde öğreniyorsunuz, başarabiliyorsunuz yani.
Peki uygulamalı derslerde kullandığınız malzemeleri siz kendiniz mi temin ediyorsunuz yoksa okul tarafından mı temin ediliyor?
Malzemelerimizin çoğunu kendimiz alıyoruz. Eee, çok yüksek fiyatlı malzemeler de aldığımız oluyor. Bazen birkaç ürünü okulumuz veriyor. Onu da işte üst sınıflara da vermiş oluyorlar. Onlardan bize kalıyor, bizden alt sınıflara kalıyor o şekilde. Ama çoğunlukla biz alıyoruz.
Peki staj uygulamalarından da bahsedebilir misin okulunuzda? Zorunlu bir staj uygulamanız var mı?
Eee, şöyle, aslında ben daha staja başlamadım ama bildiğim kadarıyla bilgi vermem gerekirse, eee, üçüncü sınıfta haftanın üç günü sanırım staj yapılıyor.
Hı hı.
Zaten hastane binasıyla okul aynı bina içerisinde. Yani işte, eee, yan tarafa geçtiğiniz zaman hasta kısmı oluyor. Orada sabahtan akşama kadar ya da işte belli bir saat aralığında hastalarla ilgileniyorsunuz. E, bu zorunlu bir staj. Hatta bakmanız gereken bir hasta sayısı var. Eğer bu hasta sayısını dolduramazsanız dersten kalıyorsunuz. Dersten kalınca da otomatik olarak sınıf tekrar yapmanız gerekiyor.
Peki sence okulunuz sosyal mi? Aktif bir kampüs hayatı var mı?
Yani, eee, okulumuzun binası ve çevresindeki binalar aslında yeni sayılır. Yani beş altı yıl olmuş ama her şey tam olarak oturmuş değil. Eee, okulun içindeki kulüpler kendi çapında böyle bir sosyallik oluşturmaya çalışıyor. Gerçekten diş hekimliğinde de biz bunun için çok çabalıyoruz kulübümüzle beraber. Eee, yeterince sosyal miyiz? Aslında belki değiliz. Çünkü gerçekten hastalara bakmaktan, derslerle uğraşmaktan insanlar çok yoğun. E, bir de bizim mezun olduktan sonra girdiğimiz bir uzmanlık sınavı var, D U S sınavı ve, eee, beşinci sınıftaki öğrenciler genelde onunla uğraşıyor. Dördüncü sınıftakilerde de bir ta-, telaş oluyor.
Yani eğer sosyallik olursa da birinci, ikinci ve üçüncü sınıflar bunu sağlamaya çalışıyorlar. Eee, ama bölümümüzün zorluğundan dolayı pek değiliz galiba.
Peki sence bu bölümü okuması nasıl? İşte sınav, sınavlarınız, laboratuvar dersleriniz, işte pratik dersleriniz vesaire birazcık da bu süreci bize anlatabilir misin?
Tabii. Eee, diş hekimliğini ben yazmadan önce araştırmıştım aslında ama araştırdığımdan daha zor geldi bana. Bilmiyorum, belki Marmara'nın bir zorluğudur. Hem geçme notları çok yüksek hem gerçekten yaptığımız işte mükemmel olana kadar o işi bize, eee, defalarca kez yaptırıyorlar. Eee, pratik dersler gerçekten çok zor. İlk yıl ben bölümü bırakmayı düşünmüştüm birkaç kez. Hatta ciddi ciddi bunun araştırmasını yaptım. Hangi üniversiteye geçebilirim, acaba Türkçe mi okusam vesaire diye. Pratik dersler bu anlamda çok zorlayıcı oluyor ve, eee, aslında bölümde sabretmeyi öğreniyorsunuz. Ya da hayal kırıklığı yaşasanız da tekrar ayağa kalkıp çabalamayı öğreniyorsunuz. Çünkü hani belli bir sıralama yapıp oraya gelmişsiniz. Bir yıl emek vermişsiniz ya da belki mezuna kalıp geldiniz ve eğer o bölümde okumayı bırakırsanız bütün emekleriniz çöp olacak. Ya diş hekimliği gerçekten bu anlamda çok çaba isteyen bir bölüm. E, teorik dersler o kadar zorlayıcı olmuyor. Yani pratik derslerle uğraşınca zaten şey diyorsunuz, ne olur teorik çalışayım, ne olur teorik çalışayım diyorsunuz. E, sonra teoriklerle çok çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Bu sefer de pratik dersleri özlüyorsunuz. Böyle ikisinin arasında kalıp gidiyorsunuz.
Peki bu bölümden mezun olan birisi direkt kendi ofisini açabiliyor mu?
Aslında açabiliyor, evet. Yani zaten mezun olduğunuzda bir hekim olarak mezun olmuş oluyorsunuz. Ama tabii bu işin hani bir piyasa olayı var. Yani hem, e, müşteri diyelim ya da hasta diyelim. Ben daha çok seviyorum öyle demeyi, müşteriyi sevmiyorum. E, hem hasta portföyünüzün oluşması, hem bir çevrenizin oluşması ve tecrübe kazanmanız için önce birilerinin yanında çalışmanız gerekiyor bence. E, ama açılabilir tabii ki de.
Yani kendi ofisini açmak için TUS sınavına girmemiz gerekmiyor değil mi?
Hayır, gerekmiyor.
Tamamdır. Peki bölümünle ilgili çevrenden en çok gelen soru veya yorum ne?
Ee, genelde böyle bir akrabaların ya da işte tanıdıkların yanına girdiğim zaman yaşlı amcalar, teyzeler, kızım bak bakalım şu dişlerime bir şey var mı diyor. Ee, ya da onlar demese bile ben zaten bir meslek hastalığıymış gibi direkt insanların dişine bakıyorum. <chuckles> Ee, onun dışında sabundan dolma biber yapmıştık biz birinci sınıfta. Bunu gören insanlar gerçekten çok şaşırmıştı. Ya da sabundan diş yaptığımızda yani o dişler ağza takılıyor mu diye soran çok olmuştu. Bu şekilde yorumlar geliyor.
Peki tercih dönemine tekrardan dönebilecek olsan yine bu bölümü yazar mıydın?
Yazardım. Ama belki üniversite olarak farklı bir şey yazabilirdim.
Peki son olarak o zaman bu bölümü tercih etmek isteyen aday öğrencilere vermek istediğin bir tavsiye var mı?
Evet, eee, kesinlikle eğer tıp istiyorlarsa tıp olmadı deyip diş hekimliği yazmasınlar. Eee, bu şekilde karar verip diş hekimliğine gelen insanlar gerçekten çok zorlanıyorlar ve bölümü bırakıyorlar. Eee, zamanları da çöpe gitmiş oluyor. Eğer gerçekten diş hekimliği istiyorlarsa diş hekimliğine gelsinler. Aksi takdirde, eee, sabretmek ve dayanmak çok zor oluyor.
Sorularımızı cevapladığın için çok teşekkür ederiz. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Rica ederim, görüşürüz.